Herkese merhaba. Bugün Ekmek Teknesinde sembusek yapıyoruz. Mardin, Diyarbakır, Antep, Antakya ama oradan devam edince ta Hindistan'ın Samosa'sına kadar gidiyor. Biz de bizim sembusek yapacağız. İşe önce sembuseğin hamuruyla başlayacağız. Bunun için bir buçuk bardak su var. Onun içerisine böyle bir paket maya koyuyorum. Bir de bu işi birazcık hızlandırsın diye böyle bir tatlı kaşığı kadar toz şeker. Şimdi şunu şöyle biraz karıştırıyorum. Bu kenarda bir beş dakika bekleyecek. Bu sırada yarım kilo un var. Bunun içine de böyle bir tatlı kaşığı kadar tuz ekledim. Ve karıştırdım. Ortasına bir çukur açtım. Mayalı suyu içine ekliyorum. Bir de bir çorba kaşığı kadar tereyağı var. Yumuşak oda sıcaklığında. Onu da ortasına ekledim. Unla suyu karıştırıp yoğuracağım. Bunu dün öğrendim. Ya daha doğrusu önceden duymuştum da işte sembusek ve bu Hindistan'ın meşhur bir böreği var ya, samosa, böyle muska oluyor. Onun akrabalığı varmış yani, yani sembüsekle samosa aynı börekmiş bir zamanlar. Hani asıl yeri Mardin, orada kızartanı var ama işte biz Diyarbakırlıyız, benim annem fırında yapıyor ve bunu kapalı lahmacun diye söylüyor. Ama hani burada benim kafama yatmayan birkaç yer var. Bir, hani biz evde, yani annem evde lahmacun yapmıyor. Lahmacun içine hazırlatıp fırına gönderiyor. Yani eğer bu kapalı lahmacunsa bu niye evde pişiyor? İki, yani lahmacundan küçükler, hani böyle bir, bir börek hali de var. Ama işte o samosa ile akrabalığını öğrenince ha yani aslında bir zamanlar börekti, şu an kapalı lahmacun ama insanoğlu kendimizi yırtıyoruz işte bu dünyaya iz bırakacağım, herkes beni hatırlayacak falan filan diye ama hani börek yüzyıllar öncesinden gitmiş, orada bir şeymiş, orada oraya çevrilmiş, burada buraya çevrilmiş. Hani şu an dünyada çok büyük bir coğrafya biliyor onu ve hani o zaten adını mıh gibi yazdırmış her yere. Ben konuşurken hamur burada birleşti. Bunu şimdi tezgaha alıp iyice yoğuracağım. Burada artık hamur e, pürüzsüz olana kadar, artık bu konuyu biliyorsunuz arkadaşlar, yoğuruyoruz. Hamuru artık yoğurduk, yumuşadı, yapışmıyor. Böyle yumuş yumuş bir hamur. Şimdi bunu on iki tane bezeye ayıracağım. Biz içini hazırlayana kadar bu da birazcık dinlenecek. on iki tane beze hazır oldu. Bunlar dedim ya hani yapışan bir hamur değil. O yüzden e, üzerleri çabuk kuruyor. Şöyle bir nemli bez örtüyorum ve bunu kenara alıp artık içini yapmaya başlıyorum.
İçinde dediğim gibi aslında lahmacun içi yapacağım. Bizim sevdiğimiz. Burada onun için böyle bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı isot var. Bunların üzerine böyle bir dört beş çorba kaşığı sıcak su koyuyorum ki onlar bir açılsın, bir suya rengini versin. O asıl rengini birazcık da bunlardan alacak. Onun dışında iki diş sarımsak var. Onları böyle ince ince doğrayacağım. Şöyle bir kabaca parçaladım. Şöyle bir çay kaşığı kadar tuz da serptim. Bu hem harcın da tuzu olacak. Ondan sonra bıçağın yanıyla artık iyice püre haline gelene kadar basa basa eziyorum. Sarımsaktan sonra böyle bir irice yarım soğan var. Bir orta boy soğan da kullanabilirsiniz. Bunu da böyle iyice incecik doğrayıp içine ekleyeceğim. Belki de siz benden daha akıllıca davranıp mutfak robotuyla yaparsınız. Çünkü bu soğan beni perişan etti. Ağzım, yüzüm, gözüm dağıldı vallahi. Soğandan sonra bir de şöyle bir on on iki dal maydanoz var. Bunları da incecik kıyıyorum. Bunu da aynı şekilde hop geze geze şöyle topladım. Maydanoz birazcık kenarda bekliyor. Bunun üzerine yüz yirmi beş gram kıyma var ama kıyma bayağı yağsız gelmiş. Yağlı olması daha iyi olur. Tatlı kaşığı kadar tereyağı ekliyorum. Bir çorba kaşığı kadar yoğurt var. Yoğurt da böyle harcın böyle topak topak kalmadan dağılmaması için lazım. beş çorba kaşığı da domates püresi ekliyorum. Siz isterseniz domates de kullanabilirsiniz ama orada böyle birazcık bir çay kaşığı, bir tatlı kaşığı salça da renginin daha güzel olmasını sağlayacak. Ve tabii ki bu ıslattığım isot ve pul biberi de ekledim. Tuzunu zaten sarımsakla eklemiştim. Bir çay kaşığı karabiber. Şöyle bir önce bir yoğuracağım bunu. Ve kenardaki maydanozlar. Dediğim gibi siz burada peynirli yapabilirsiniz. Yeni baharlı, karabiberli, bol soğanlı, çam fıstıklı falan bir iç yapabilirsiniz. Sonra bir karıştırıyorum. Bunun böyle lahmacun gibi biraz ıslak bir içi olması lazım. Eğer öyle değilse birkaç kaşık daha su ekleyebilirsiniz. Ama bu bekledikçe birazcık daha sulanacak. O yüzden ben bunu artık kenara alıyorum. Şuraları bir siliyorum, ellerimi yıkıyorum. Ondan sonra hamuru açıp devam ediyoruz.
İçi hazırladım. Ee, hamurlar da artık şöyle bir güzelce kabardılar. Bunları kurutmadan şuradan teker teker alıp açmaya başlayabilirim. Önce birazcık tezgahı unluyorum. Üzerini unluyorum. Şöyle zaten hop ne de güzel bırakıyor kendini. Ondan sonra merdane ile çok büyük değil, yani yaklaşık bir karış çapında olacak. Lahmacun kadar incecik değil, birazcık daha kalın. Ben küçükken bizim evde çok pişerdi sembusek. Ve böyle <laughs> annem yaptığında benim gibi bir tepsi yapmıyordu. kırk elli tane yapıyordu çünkü ben de ablam da maşallah obur çocuklardık. üç tane yemekte yedik ya. Ondan sonra onlar böyle bir leğende üstünde bir örtüyle orada dururdu ve bir müddet sonra yumuşardı. Ama hani lahmacun gibi değil, kapalı ya. Onu bir taraftan yiyince böyle yemeye başlayınca asla aşağı dökülmez. Çok böyle elinde alıp televizyonunu izlerken, <laughs> odana giderken yiyebileceğim bir yemek. O yüzden hani elli tane de yapsa o akşam bir şekilde bitiyordu. <laughs> Bunu böyle açtım. Fazla ununu biraz aldım. Şu fırıncı küreğinin üstüne koydum. İçini doldururken de şöyle bir tepeleme kaşık iç gayet yeterli oluyor. Çünkü fazla kalın olunca zaten hani çok uzun süre pişmiyorlar fırında. Hem içi çiğ kalmasın diye. Bir de hamuru sonrasında iyice yani çok olunca ağır oluyor ve hamuru çok ıslatıyor. Bayağı ıslak bir şey oluyor. Yarısına harcı koydum, yaydım. Ondan sonra diğer yarıyı üstüne kapattım. Şöyle kenarlarını elimle bastırıp iyice kapatıyorum. Şöyle biraz havasını da alıyorum. Kapattıktan sonra şöyle el dikişiyle bunu kendi üzerine katlaya katlaya kapatıyorum. Bunu keserek de yapabilirsiniz. Böyle bir çay tabağıyla falan filan. Ama böyle hiç hamur da kalmıyor. Şekilleri de gayet düzgün oluyor. Bu artık fırına gitmeye hazır. Şunu koyuyorum. Bir tane daha yanına yapayım. Beraber giderler fırına. Şimdi bunlar böyle bak buraya da yapışık değiller. Artık üstlerine yumurtalarını süreceğiz ve fırına girecekler. Yumurta sarısı değil, yumurta bütün. İçine böyle iki kaşık su koydum daha rahat sürülsün diye. Şöyle üzerine bir tane geçiyorum. Bunlar artık fırına gidebilirler. Fırın iki yüz otuz derecede çalışıyor. Orta tarafına fırın taşı koyduk. Bir saattir ısınıyorlar. Alt üst çalışıyor. Fan yok. beş altı dakika üzerleri iyice renk alana kadar pişince hazır olacaklar.
Kıymalıları yaptık. Bir de Erkan ve Tunç'un özel isteği bazılarında kıymalı kaşarlı yapacağız. Şöyle üzerine kaşarını koyup ondan sonra kapatıyorum. Ben Erkan'ı çağırmak istiyorum çünkü siz görmediniz ama hamuru açarken bayağı bir yardımcı oldu. Özellikle şu çirkin olanlarda. <laughs> Maskelerine gelirsen ve mesafeyi korursak.
Ama pandemiden dolayı
Afiyet. Kaşarlı mı istersin?
ben kaşarlı istiyorum.
Kaşarlı. Ayran da senin olsun.
Teşekkür ederim.
<laughs> Bunun için on beş dakikadır uğraşıyor.
Ya bu zor oluyor biliyor musun? Böyle kolay oluyor.
Ama bir işe yaramadı.
İnternette gördüm ben de. <laughs> İlk kez deniyorum. Ellerine sağlık, çok güzel olmuş. Vallahi.
Afiyet olsun. Ayran senin, ben içim yansa da şey yapmam.
Kurabiye canavarı gibi olmadım ben böyle.
Bence çıkar Erkan ya. <laughs> Kanalımıza hala abone değilseniz buradan abone olabilirsiniz ve iki milyona doğru koşa koşa gideriz. Bu sembusekti. Ben hamuru mayalamayayım bir de kızartayım derseniz burada da çiğ börek tarifi var. Oraya gidebilirsiniz. Benden şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.